Eşsiz güzellikte bir yer. E burada sadece bizler yaşamıyoruz. Bir de sokak hayvanları var. E bunlar da bizim hayatımızın bir parçası. Bu bölgede ne kadar vetbüsle hizmet etmeye çalışsak da acil müdahale ve devamlı hizmet edilmesi ve pansumanların yapılması gereken bir noktaya ihtiyaç var. Bununla ilgili de yaptığımız çalışmalar neticesinde şimdilik Körfez'de, Körfez'in tamamına hizmet verecek Edremit Sokak Hayvanları Tedavi Merkezi yaptık.
Buradayız efendim başkanım, Sayın Kaymakamım.
Her şey var bak. Laboratuvarı bile var.
Sayın Kaymakamım, burada e, köpek kısırlaştırıp rehabilite olmadan yapamayız.
Emre, Emre, kameraman arkadaş.
Olmaz, yapacak bir şey kalmadı.
Çıkırıkçı açılmadan, yani burada yedi gün on gün hayvanı biz müşahede etmeden sokağa bırakırsak değil.
Bunlar salak ya.
Ben video alayım.